Değerli arkadaşlar, dönemsel olarak veya bayramlar nedeniyle falan çok ağır bir tecrit altında değilse, İmralı'daki Abdullah Öcalan'ın ailesiyle dönemsel olarak e, görüştüğünü biliyoruz. Bu görüştüklerin arasında başta Mehmet Öcalan geliyor. Mehmet Öcalan onun kardeşi. Doğal bir şey. Ve ne zaman böyle bir görüşme olsa avukatlar gidemiyor, kimse uğrayamıyor falan. Onun yaptığı açıklamalar hep gündem oluşturmuştur. Yani Abdullah Öcalan X bir konuda ne düşünüyor? Onu o bayram ziyareti falan nedeniyle e, kardeşi Mehmet'e söyler, belki de not aldırır. Neyse ne yani, bilmiyorum orada sistem nasıl çalışıyor. Ve ondan sonra da adam çıkardı, işte böyle böyle düşünüyor, şöyle şöyle düşünüyor, vay böyle düşünüyormuş, vay şöyle düşünüyor. Adam esasında revaçta bir adam Mehmet Öcalan. Yani dı, değili geçmiş zaman, şimdi değil. Yani e, en azından adamın yaşadığını biliyorduk. Hani ölmemiş, e, beyni çalışıyor, Alzheimer olmamış ve e, bir takım teoriler üretiyor. Onu da iyi kötü kamuoyuna aktarmaya çalışıyor. Öcalan'dan bahsediyor. Mehmet Öcalan bu yönden önemli bir adamdı. Değili geçmiş zaman. Şimdi olmadı. Yani çünkü e, Adem Karaçoban'ın aktardığı bir açıklaması var. Kürtlerin üzerine düşeni yaptığını, artık yapacak bir şey olmadığını ifade eden Abdullah Öcalan'ın Rojava olarak adlandırılan bölgedeki Kürtlerin silah bırakamayacağını söylediğini söylemiş Mehmet Öcalan. Yani benim tahminimi doğrulamış. Ben yirmi altı Ekim'den bu yana oyunun bir başka şekilde kurgulandığını ifade ediyorum. P K K, Y P G unsurları silahlı olarak kalmalıdır demiş Mehmet'e. Kim demiş? Abdullah. Şöyle demiş, biz üzerimize düşeni yaptık. Artık yapacağımız bir şey yoktur. Rojava'da Kürtler asla silah bırakamaz. Ahmet Şara IŞİD'in başıdır. Yarın ne yapacağı belli değildir. Suriye Demokratik Güçleri gerekirse Tabka'da Suriye Demokratik Cumhuriyeti'ni ilan edebilir. Aa, bir de Cumhuriyet var. Tabka'da. Başkent Tabka, Suriye Demokratik Cumhuriyeti. E geliyor. Az kaldı. E öyle öyle. Öyle yani. Kırmızı çizginizi geri çekerseniz o alan dolar. Tıpkı siyaset aynı böyle fizik kanunları gibidir. Enerji kanunları gibidir. Boşluk kanı kalmaz. Diyelim ki havayı söktün aldın, orası bir şey alır. Oraya bir şey girer. Öyledir. Ve e, sonuç itibariyle Mehmet Öcalan'ın bu açıklaması bir projeyi yıkmış esasında. Neden? Dem'den gelen anormal bir panik ataktan anlıyoruz. Benim kafamdaki, zihniyetimdeki soru, şey, mesele şu. Bunlar otuz tane Kalaşnikov'u yaktılar. Biri çıkmış diyor ki bu dört ay içinde falan biter. Öbürü diyor ki öyle kolay kolay bitmez o iş. Dağdaki var, bayırdaki var, şu var, bu var. E işte bir, bir yıl falan sürer. Biri diyor ki şu kadar sürer. Benim anladığım kadarıyla bu silah bırakma işini zamana yayarak unutturmaya çalışan bir stratejileri var. Onun için ben veya Abdullah Ağar veya işte bu, bunu bu işlerle beyniyle uğraşan insanlar diyor ki arkadaş siz gerçekten neyin garantilerini aldınız? Mesela şimdi Suriye'deki son gelişmeler, bu adamın bu açıklamaları çerçevesinde ben şunu derim. P K K Y P G konusunda kesin sonuç almadan hiçbir adım atmayın. Çünkü bu niyet başka bir niyet. Tabka'da Suriye Demokratik Cumhuriyeti. Ne demek bu? Böleceğiz. Suriye Hilafet Cumhuriyeti, <laughs> burası da Demokratik Cumhuriyeti. Öyle mi olacak? Olacak. Belki de öyle olacak. Emperyalizmin hikayesi bitmez. Bitti zannedersin, buradan başkası başlar. Hikayesi biter mi? Şimdi panik atakta diyor ki sürecin lehinde ya da aleyhinde tüm görüşleri demokratik bir toplumsallığın gereği olarak saygıyla değerlendiriyoruz. Ancak gerçek dışı ve tahrif edilmiş belge ve bilgilere dayandırılarak güven zedelemeyi hedefleyen tutumları provokatif girişimler olarak değerlendirdiğimizi kamuoyunun bilgisine sunarız. Bu şimdi kim? Mehmet mi? Mehmet mi provokasyon yapmış? Kim bu? Toplumsal barışı ilgilendiren konular ciddi, güvenilir ve belirli bir düzeyde mahremiyet gerektiren tartışma ve görüşme süreçlerini içermektedir. DEM Parti ve DEM Parti İmralı heyeti olarak çalışmalarımızı bu dikkat ve özenle yürütme çabasındayız. İmralı Adası'nda yapılan tüm görüşmeler heyetimizin katılımıyla gerçekleşmiştir. Yahu sen o görüşmeleri istediğinle konuş, konuşma falan. Adam kardeşine konuşmuş. Yani senin heyet olarak ne konuşmuşsun, konuşmamışsın onları da bilmiyoruz ya, öğreneceğiz bir gün. Gerçeklerin er geç ortaya çıkma gibi bir iyi huyu vardır. E tamam.
E tamam, yani seninle ilgili değil ki bu açıklama zaten. DEM heyetiyle ilgili bir açıklama yapmamış Abdullah Öcalan. Kardeşine demiş ki söyle o mazlum Abdi'ye sakın silah milah bırakmasın demiş. Onun söylediği bu. İmralı Adası'nda yapılan tüm görüşmeler heyetimizin katılımıyla gerçekleşmiştir. Diğer tüm iddialar gerçeği yansıtmamaktadır. Ayrıca heyetimizce açıklananlar dışında hiçbir görüşme notu veya belgeye itibar edilmemelidir. Şimdi kardeşim, Abdullah Öcalan'ın kardeşi Mehmet Öcalan'ın bu tür bir bilgiyi, bu tür bir bilgiyi kendi kafasına göre taşıması gibi bir durum söz konusu olamaz. Olamaz. Yani öyle bir noktaya getiriyorlar ki hani aslı astarı olmayan. Adam bunları söylememiş olsa Mehmet Öcalan niye konuşsun? Niye öyle bir açıklama yapsın? Yalanlanmadı. Siz yalanlamaya çalışıyorsunuz. O yüzden çok karışık bir iş ya. Yani konuşurken bile ruhum sıkılıyor. Bakın, bu laflarım sakın yanlış anlaşılmasın. Ben en yakınlarında Kürt arkadaşları olan bir adamım. Benim savaşla falan bir alakam yok. Benim Kürt kardeşimin kılına zarar gelecek diye canım çıkar. Benim meselem Amerikan emperyalizminin bayrağının altından benim Mehmetçiğime kurşun sıkanlarla, benim Kürt kardeşimle, onunla, bununla bir meselem niye olsun ya? Kimsenin yok bu ülkede. Ama emperyalizm bir yandan tavşana kaç, öbür yandan tazıya tut. E ben bunu görüp de konuşmayacağım. Bizim meselemiz Kürt kardeşimizin dili, kültürü, tarihi, şusu busu değil ki ya, istediğini konuşsun, istediğini yapsın, istediğiyle halay çeksin ya, ne yapayım yani? Kimse de bir şey demiyor zaten. Bak kurslar açtık. Bak konuyu açtırtmayın. Kuzey Irak Kürt yönetimi Kürtçenin gelişmesi için çok çaba gösteriyor. Oradakilerin hepsi çocuklarını İngilizce kursuna yazdırıyorlar. Burada da aynı şey oldu. Burada da kurslar açıldı arkadaşlar. Ama buranın aileleri dediler ki ya biz zaten onu çat pat konuşuyoruz. Zaten uluslararası bir dil değil. Biz en iyisi çocuğumuza İngilizce öğretelim. Dil, ya bir dil fonksiyonu kadar önemlidir. İletişime yarar. O kadar.
Bütün tedrisatı Kürtçe yapsak ne olacak? Çocuklar sonuç itibariyle küresel entegrasyonda başka bir dille kendilerini bulacaklar, tıpkı Türk çocukları gibi. Yani o kadar çok saçma şeyleri tartışır hale geldik ki bu süreçte. Neyse, daha fazla uzatmak istemiyorum. Hoşça kalın.